Günün birinde Dorothy adında bir kız köpeği Toto ile yürüyüşe çıkmış. Biraz sıkılmış bir halde kırlıkta yürüyorlarmış ki birden müthiş bir fırtına çıkmış. Öyle güçlü bir fırtınaymış ki Dorothy kasabasındaki bütün evlerin rüzgara kapılıp havalandığını görmüş. Derken Dorothy ve köpeği Toto da kendilerini gökyüzünde buluvermişler. Bulutların arasından geçip daha önce hiç görmedikleri bir yere inmişler. Etrafı keşfetmek için yürümeye başlamışlar. Hiç görmedikleri renkler, tatmadıkları kokular, duymadıkları sesler sarmış çevrelerini. Derken karşılarına bir direkte asılı duran korkuluk çıkmış. Dorothy onu direkten kurtarmış.
Teşekkür ederim,
demiş korkuluk. Hem konuşan hem de hareket eden bir korkulukmuş bu.
Burası neresi?
Diye sormuş Dorothy.
Oz ülkesi,
diye yanıtlamış korkuluk.
Peki eve nasıl dönebilirim? Sana Oz büyücüsü yardım edebilir,
demiş korkuluk. Dorothy korkuluğa onları büyücüye götürüp götüremeyeceğini sormuş. Korkuluk kabul etmiş. Çünkü bir beyni olsun istiyormuş ve bu kız oldukça akıllı birine benziyormuş. Yolda giderken teneke adama rastlamışlar. Teneke adam ağlıyormuş.
Neyin var senin?
Diye sormuş Dorothy.
Hareket edemiyorum. Yağım bitti,
demiş teneke adam. Dorothy biraz ilerideki kulübeden yağ getirmiş ve eklemlerini yağlamış. Teneke adam teşekkür edip onlara katılmış. Çünkü bir kalbi olsun istiyormuş ve bu ikisi ona arkadaşlık edebilirmiş. Biraz yürüdükten sonra ürkek bir aslanla karşılaşmışlar. Üçü de önce çok korkmuş ama sonra Dorothy aslanın onlardan daha çok korktuğunu fark etmiş.
Sen nasıl bir aslansın böyle?
Diye sormuş Dorothy.
Baba, baba, ben,
demiş korkak aslan. Korkudan konuşamıyormuş bile. Dorothy,
neden bize katılmıyorsun? Oz büyücüsüne gidiyoruz,
demiş. Korkak aslan kabul etmiş çünkü bu yolculukta belki biraz cesaret kazanabilirim diye düşünmüş. Dorothy yeni arkadaşları Korkuluk, Teneke Adam ve Korkak Aslan'la tanıştığı bu Oz ülkesine doğrusu hayran olmuş. Ama evini de çok özlüyor ve geri dönmek istiyormuş. Biraz ileride Oz büyücüsünün kulübesini görmüşler. Küçücük kulübenin içine zar zor sığmışlar. Minicik bir büyücüymüş bu.
Ne istiyorsunuz bakalım davetsiz misafirler?
Diye sormuş büyücü. Dorothy ona başından geçenleri ve arkadaşlarının dileklerini anlatmış. Diye biraz düşünmüş büyücü ve sonra konuşmaya başlamış.
Sen Korkuluk, Dorothy'yi bana getirmeyi akıl ettin. Sen Teneke Adam, arkadaşlığın önemini fark ettin. Sen Korkak Aslan, korkunun üzerine gittin.
Demiş ve üçünün de dileğini yerine getirmiş. Korkuluğa beyin, teneke adama bir kalp ve korkak aslana cesaret vermiş. Çok sevinen Dorothy büyücüye arkadaşlarını kurtardığı için tam teşekkür edecekken o da ne? Bir ağacın altında bulmuş kendini. Köpeği Toto dili dışarıda kendisine bakıyormuş. Acaba bütün bu yaşadıkları gerçek miydi? Yoksa yalnızca bir rüya mı? Eve dönünce anlatacağım hikayeye kimse inanmayacak diye düşünmüş. Ama artık bunların hiçbir önemi yok. Çünkü evde olmak çok güzel.